Bir Gün Bir Biz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem ruhuma iyi gelen hem de beni fazlasıyla besleyen bir günü paylaşmak istiyorum. Kitapların, müziğin ve biraz da çocukluğumuzdan kalan o saf heyecanın peşinden gittiğimiz bir gün oldu. İlk durağımız D and R. Burası benim için sadece bir mağaza değil, her rafında ayrı bir dünyanın kapısını aralayabileceğiniz zamanın yavaşladığı bir yer. Çeşitlilik açısından gerçekten çok rahat. Aradığınız her şeye kolayca ulaşabiliyorsunuz. Kitaplar, dergiler, e, müzik plakları, pikaplar. Benim gibi eski şeylere, geçmişin sesine ve kokusuna düşkün biriyseniz burası tam anlamıyla biçilmiş kaftan. Birçok farklı pikap modeli, plak ve geniş bir fiyat aralığı vardı. İnsan bakarken bile mutlu oluyor. Benim gördüklerimi siz de videoda görüyorsunuz zaten. Biraz ilerleyince edebiyat dergileri dikkatimi çekti. Gerçekten çok nitelikli işler vardı. Üslup güçlü, konular cesur ve düşünülmüş. Özellikle Sabit Fikir dergisi, edebiyatla ilgilenen herkesin dönüp bakması gereken bir dergi. Günümüz edebiyatını anlamak, yazarları takip etmek için çok kıymetli. Sonra Top yirmi plaklar bölümüne geldim. Barış Manço, Neşet Ertaş, Gönül Yazar, Volkan Konak, Bergen, Yıldız Tilbe, bu isimleri yan yana görmek bile insanın içini titretiyor. Ve elbette Sezen Aksu. Pikap sahibi olsam hiç düşünmeden alacağım plağını burada gördüm. Fiyatı öğrenciler için biraz yüksek ama yine de görmek bile yetti. Şimdi biraz kitaplardan bahsedelim. Karşıma çıkan ilk kitap daha önce iki kez okuduğum Gurur ve Önyargı'nın yeni baskısıydı. Baskısı gerçekten büyüleyiciydi. Gurur ve Önyargı insanların birbirlerini tanımadan yargılamasının, gururun sevginin önüne nasıl geçebildiğinin çok zarif bir anlatımıdır. Aşk vardır ama gösterişsizdir, duygu vardır ama ölçülüdür. Zamansız bir klasiktir. Hemen yanında aynı baskıdan Dorian Gray'in portresi vardı. Bu kitap güzellik, gençlik ve ahlak üzerine kurulmuş karanlık bir sorgudur. İnsan ruhunun bozulmaya ne kadar açık olduğunu, dış güzelliğin iç çürümeyi nasıl maskeleyebildiğini sarsıcı bir şekilde anlatır. Biraz daha klasiklere daldım derken kapağıyla beni durduran bir kitap çıktı karşıma. Louis Aragon, Terikines'in Maceraları. Bu kitap gerçekle hayalin iç içe geçtiği şiirsel ama bir o kadar da düşündürücü bir anlatıya sahip. Okurdan sabır ister ama karşılığında farklı bir edebiyat deneyimi sunar. Sonrasında Öksü Otunun Altında adlı kitabı inceledim. Bu kitap insan ilişkilerindeki kırılganlığı, suskunlukları ve söylenemeyenleri merkezine alır. Duygular bağırmaz, fısıldar. Tam da bu yüzden etkisi derindir. Devamında baskısına hayran kaldığım birkaç kitap daha vardı. Ardından Matt Haig, Radley Ailesi kitabı çıktı karşıma. Arka kapağındaki cümle beni doğrudan yakaladı. Aileler bazen kanınızı kurutur. Kitap genel olarak aile olmayı, farklı olmayı ve hayatta kalmaya çalışmayı ironik ama duygusal bir dille anlatıyor. Hem düşündüren hem de yer yer gülümseten bir kitap. Kesinlikle tavsiyemdir. Sonra Yılbaşı adlı şirin bir kitap Dikkatimi çekti. Hafif ama sıcak bir anlatımı var. İnsanın içini yormadan yavaşça saran türden. Ardından Simyacı'nın özel baskısını gördüm. Gerçekten çok hoş duruyordu. Simyacı'nı, Simyacı'yı çoğunuz biliyordur. İnsanın kendi yolunu, kendi efsanesini bulma yolculuğunu anlatır. Basit gibi görünen ama her okunduğunda başka bir yerden yakalayan bir kitap. Kesinlikle tavsiye ederim. Ve benim için çok özel bir tür. Gerilim, polisiye ve korku denince benim için bir numara Tess Gerritsen. Yeni gördüğüm için yeni olduğunu düşündüğüm Bıçak Sırtı kitabını inceledim. Kitap temposu hiç düşmeyen, gerilimi sayfa sayfa artan, okuru sürekli tetikte tutan bir hikaye sunuyor. Tess Gerritsen gerçekten mutlaka okunması gereken bir yazar. Son olarak en sevdiğim yazarlardan biri olan Reşat Nuri Güntekin'e yer vermek istedim. Acımak kısa ama tok bir kitaptır. İnsanların iç dünyasını yargılamayı ve vicdanı sert ama gerçekçi bir şekilde yüzümüze vurur. Akşam Güneşi ise yasak bir aşkın insanı nasıl yavaş yavaş tükettiğini, insanın kendini nasıl kaybedebildiğini anlatan çok etkileyici bir romandır. Ve elbette benim en sevdiğim kitaplardan biri olan dokuzuncu Hariciye Koğuşu'nun müthiş bir cümlesi var ki insanın içine işliyor. Sizlerle onu paylaşmak istiyorum son olarak. Ağaçların bile sıhhatine imrenirdim. Ne kadar acıklı bir cümle değil mi? Onlar dimdik, ben hiç iki ayağım yerde dimdik yürüyemedim demek istiyor şair burada. Bu cümle sadece bir hastalığı değil, insanın hayata karşı duyduğu eksikliği, kırgınlığı ve çaresizliği anlatıyor. Ben çok etkilenmiştim. Sizden de rica ediyorum, sizi derinden etkileyen cümleleri yorumlarda benimle paylaşın. Orada buluşalım, konuşalım. Kitaplardan sonra bir sanat evine geçtik. Burası hem kafe, hem kırtasiye, hem de boyama yapabileceğiniz sıcacık bir alan. Boyanmayı bekleyen o kadar sevimli şey vardı ki biz de arkadaşımla birlikte Pikachu ve Sünger Bob'u seçtik. Boyarken inanılmaz eğlendik. Bir yandan da bir şeyler içtik, bir yandan kahkahalar attık. Benim Sünger Bob ise biraz e, talihsiz oldu. Ağzını kırmızıya boyayayım derken fazla boya koymuşum. Pantolonunu boyarken kırmızı boya aşağıya doğru aktı. Sonuç olarak ağzında yemek lekesi varmış gibi duran aşırı saçma ama çok eğlenceli bir Sünger Bob oluştu. <laughs> Ama yaparken o kadar çok güldük ki o an her şeye değdi. Eğer videoyu sevdiyseniz kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı, kitap önerilerinizi mutlaka bekliyorum. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.